Bugün size proje okulları gündemi vesilesiyle çökertilen eğitim sisteminin bir tablosunu sunacağım. En yakıcı gündem proje okulları. Yani liyakatin yok sayıldığı, siyasi sadakatin esas alındığı uygulamalar. Bu konuda Sayın Genel Başkan Yardımcımız Suat Özçağdaş kapsamlı değerlendirmeler yaptı. Biz de geçen hafta atamalara karşı yürütmeyi durdurma talepli davamızı açtık. Ben bugün daha geniş bir tablo çizeceğim. Eğitimde nasıl bir yıkım yaşandığını birlikte görelim istiyorum. Değerli milletvekilleri, bu ülkede 19 milyon öğrenci var. Ama bu öğrencilere ayrılan bütçe geçen yıllara göre yalnızca %33 arttırıldı. Oysa resmi enflasyon %49. Yani eğitimin bütçesini utanmadan küçülttüler. Sonra bu bakanlık okulları temizlemeyi bile başaramadı. Okullar açıldıktan 17 gün sonra temizlik krizini fark ettiler. 8 bin liraya 120 bin temizlik personeli almaya kalktılar. Yapamadılar, belediyelerimiz, velilerimiz devreye girdi. TÜİK'in güncel verilerine göre 4.4 milyon çocuk ete ulaşamıyor, 2 milyon çocuk meyve tüketemiyor, 2.2 milyon çocuğun oyuncağı yok. Çocuklarımız okullara aç gidiyor. Bir öğün sağlıklı yemek için gereken bütçe 190 milyar lira. Sermayeye ayrılan vergi istisnası 791 milyar. Yani çocuklarımızın karnı açken sermayenin cebi dolu. Mahmut Özer döneminde okul öncesine verilen bir öğün yemek uygulaması vardı. Yusuf Tekin geldi, onu da kaldırdı. Küçücük çocuklardan esirgenen yemek sermayeye verilen kıyağın gölgesinde kaldı. Gelelim güvenliğe. Okulların güvenliği için gereken bütçe 32 milyar. Sermayeye sağlanan ayrıcalığı hatırlayalım, 791 milyar. Evet, tekrar ediyorum, sermayeye var, çocuklara yok. Seçim meydanlarında mülakatı kaldıracağız dediler ama 1 milyon atanmayan öğretmene mülakat zulmü yaşattılar. 1611 öğretmen mülakat mağduru oldu. 1.2 milyon öğretmenimiz yoksulluk sınırının altında yaşıyor. Bu ülkenin öğretmeni ay sonunu değil haftayı çıkaramıyor. 80 bin ücretli öğretmen adeta yok sayılıyor.
Öğretmenlerimizin varlığıyla eğitimi ayakta tutuyorsunuz. Onlara insanca ve güvenli bir yaşamı, çalışmayı çok görüyorsunuz. Ve dayatılan model Türkiye yüzyılı maarif modeli. Bilimsel dayanağı belirsiz, pedagojik yönü zayıf ama ideolojik yanı çok güçlü. Bir eğitim modeli değil, bir siyasi müdahale planı. Ve çok çarpıcı bir noktaya geliyorum. İlkokul öğrencilerinin %40'ı hala ikili eğitimde. Bu şu demek: bu çocuklar 4 yılda aslında 3 yıl eğitim alıyor. Kimin çocuğu onlar? Emekçi halkımızın çocukları. Eğitim bu ülkenin en büyük beka sorunudur. Eğitim geleceği garanti değilse hiçbir şeyin garantisi yoktur. Ama kimsenin şüphesi olmasın, bu anlayışı ilk seçimde hep birlikte göndereceğiz.
Eğitimin üzerine kabus gibi çöken çakma profesör bakanınız tam bir radikal militan gibi çalışıyor. Kendisi Cumhuriyet değerlerini yok etmeye kararlı iktidarınızın eğitim alanındaki iflah olmaz bir neferi olup çıktı. İdari olarak zaten arka bahçeye dönüştürdüğü proje okullarını şimdi öğretmen normu ve kadrosu anlamında da arka bahçeye dönüştürme işleminin adıdır bu yaşananlar. Efendim, Türkiye'de 2318 proje okulu var ve bu 2318 proje okulunun 2000'in üzerindeki okulun idarecileri yandaş sendikanın mensupları. 80 binden fazla öğretmen, 5 binin üzerinde yönetici, 1 milyonun üzerinde de öğrenci okuyor bu okullarda. Öğretmenlerin görev süresi 4 yıl ve talebe göre 4 yıl daha uzatılacaktı. Bir de baktılar ki kendi okullarını tercih eden ve bu okulların bu nitelikli hale gelmesinde 5 yıl, 10 yıl, 15 yıl emeği olan öğretmenler ne görsünler? Hepsi büyük bir kahir ekseriyetle norm fazlası durumuna düşürülmüş ve ataması yapılmamış. İşte burada kopan kıyametten sonra protestolar da başladı. Bugünlerde hep birlikte görüyoruz ki burada yaşanan tam anlamıyla bir keyfiyettir. Öğrencisini sınavla aldığınız okulun öğretmenini torpil ve tavassutla atıyorsunuz. Atama kriterini ben söyleyeyim. Yandaş sendika, cihannüma ve paralel yapı tarikatlar.
Efendim bir iki örnek vereyim. Mesela Sosyal Bilimler Lisesi Çankırı'da coğrafya öğretmeni Ceylan Yığın 2023'te yılın öğretmeni seçildi. Devam edebiliyor mu okulunda? Edemiyor. Biyoloji öğretmeni Sumru Kırpat, TÜBİTAK ve Teknofest başta olmak üzere toplamda 9 proje ile ulusal ve uluslararası alanda sayısız başarıya imza attı. Atandı mı? Atanmadı. Asiye Eye alanında 4 başarı, bir de üstün başarı belgesi var. Atandı mı? Atanmadı. Halbuki çakma profesör 2 yıl önce ne demişti? Keyfiyeti ortadan kaldıracak atama kriterlerini netleştireceğiz. Kriter ne? Allah aşkına kriter ne? Uzayıp uzamamanın bir kriteri var mı? Soru son derece net. Şimdi bakın şu tabloya. Proje okullarında görev yapan öğretmenlerin %65'i son 3 yıl içinde yer değiştirmek zorunda kaldı. Ez cümle bu proje okulları uygulaması topyekün AK Parti'nin milli eğitim politikası olan öğrenci yetiştirmek değil, seçmen yetiştirmek politikasının bir ürünüdür. Sayın Başkan, muhterem milletvekilleri, hiç kusura bakmayın, vallahi her icraatınız göstermelik. Sayın Cumhurbaşkanı defaten dedi ki her yıl 40 bin öğretmen atayacağız. Atama bekleyen 500 binin üzerinde öğretmen var. Dün rakamlar açıklandı. Biraz önce de genel kurul salonumuza geldi. Atama kontenjanda olduğunu sanıp da bu rakamlar açıklanınca atanamayan öğretmenler. Kaç kontenjan açıklandı? 15 bin. 15 bin nedir Allah aşkına ya? Peki bu atamalarda temel dersler dediğimiz matematik, fizik, kimya, biyoloji gibi dersler, fen bilimleri, Türk dili edebiyatına toplam 2600, tek başına din kültürü, ahlak bilgisi de 1802 kontenjan. Ne bu şimdi? Çünkü bütün din kültürü, ahlak bilgisi öğretmenlerinin kahir ekseriyetini idareci yaptınız. Ondan sonra da bu atamalara devam ediyorsunuz. Sadece tek bir branş onlarca temel branşın toplamına yaklaşmış. Biz ne zaman bu tabloyu ortaya koysak, ne zaman liyakat istesek, ne zaman bilim desek, karşımıza geçip biz çağ atlatıyoruz nutukları atıyorsunuz. Siz Türkiye'yi çağ atlatmıyorsunuz, çağın dışına Tamamlayayım. Bugün Türkiye'de 100 bine yakın ücretli öğretmen var. Öğretmen ihtiyacı var. Öğrenciler öğretmensiz, atama bekleyen öğretmenler ise öğrencisiz bu çileye katlanıyor. Binlerce genç öğretmen diplomalı işsiz ve o çocuklar hala ücretli öğretmenlerle, branş dışı derslerle, öğretmensiz sınıflarla baş başa bırakılıyor. Siz neyle meşgulsünüz? Mülakat tiyatrosu, torpil, yandaşla ideolojik kadrolaşma. Efendim, önergemizle birlikte bu proje okullarında yaşanan kıyımı, kadrolaşmayı, adaletsizliği, hukuksuzluğu gelin araştıralım diyor. Önergeye desteklerinizi bekliyor. Heyeti saygıyla selamlıyorum.
Proje okullar 2014 yılında kurulmuş ve bu proje okullarla ilgili geçenlerde burada öğretmenlik meslek kanunu görüşmüştük. Bu meslek kanununda da proje okullarının müdürlerinin bakan tarafından atanması, proje okullarının dışında olanlar ise mülakatla gelmeleri noktasında bir madde vardı biliyorsunuz. Sayısal çoğunluğunuz nedeniyle geçti. Ve bu proje okulların müdürleri bakan tarafından atandıktan sonra da bu müdürler de öğretmenleri oraya istedikleri şekilde atayabiliyorlardı. Eğer proje okullarındaki uygulamanız doğruysa, bakan tarafından müdürlerin atanması, yani herhangi bir mülakata tabi tutulmadan, liyakat ve ehliyeti esas almadan atanması doğruysa ve okul müdürleri de kendi okullarının öğretmenlerini seçmede hak sahibi olmaları doğru ise diğer okullarda da aynısını yapalım. Hepsini bakan atasın ve bakanın atadığı müdürler de öğretmenlerini kendileri tayin etsinler, kendileri seçsinler. Eğer ki diğer okullarda, proje okullarının dışında olan yerlerle ilgili olarak yapılan mülakat ve aynı zamanda da öğretmenlerin buraya norm kadro veya puanlarla gelmiş olması, tercihlerle gelmiş olması doğruysa gelin bu proje okullarda da aynı uygulamayı yapmış olalım. Bu çifte standarttır ve doğru değildir. Bunun karşılığı nedir biliyor musunuz? Ben burada istediğimi okul müdürü yaparım. Okul müdürü de istediğini müdür öğretmen yapar ve ben öğretmenle yaptığım kişilerle beraber de bu okullarda bir kadrolaşmaya doğru giderim. Zaten genellikle böyle bir kanaat var, böyle bir algı var, negatif algı var iktidarla ilgili. Bu negatif algıyı ortadan kaldırmanın yolu da bu proje okullardaki atamaları kaldırmanız gerekmektedir. Ama bunu yapmıyorsunuz. Bakıyoruz burada Sayın Bakan diyor ki herhangi bir problem yok ve bir tarafgirlik veyahut da bir partizanlık yok. Biz burada çalıştırdığımız gibi başkalarını da getirmiş olacağız. Gelin bir araştırma önergesine evet oyu verelim ve bu tard ettiğiniz, uzaklaştırdığınız öğretmenler hangi sendikalara mensup veyahut da sizin tasvip ettiğiniz sendikalara mensup mu? Bunları araştırmış olalım. Liyakat ve ehliyet kriterleriniz var mı? Yok. Şimdi de öğretmen atamaları ile ilgili 25 bin öğretmen atayacağız dediniz. Şimdi 15 bine çekmişsiniz. Ve 10 bine ne yapmışsınız biliyor musunuz? Yeni oluşturduğunuz bu akademilere, Milli Eğitim Akademilerine buraya da 10 bin kişilik kadro vermişsiniz. 15 bin kişiye gelince 5000 kişiye 73 branşta 5000 kadro ve 4 branşta ise 10.000 kadro veriyorsunuz. Bu da aynı şekilde kuzulara kurdu şah yapsak yapmaz bu Taksim'i ama yapıyorsunuz bunları. Ve aynı zamanda 14 branşa 1820 kadro vermişsiniz, 14 ayrı branşa, ama bir branşa gelince de oraya da 1802 kadro vermişsiniz. Eğer siz kültürde ve eğitimde başarılı olamazsanız, ki başarılı değilsiniz, bunu Sayın Cumhurbaşkanı da itiraf ediyor. İki alanda başarılı değiliz diyor, kültür ve eğitimde diyerek doğru söylüyor, kültürü öne alıyor çünkü kültür olmazsa eğitim olmaz. Kültürel hayatınız tamamlıyorum efendim. Ve kültür eğitimi inşa eder. İki alanda başarısızsınız. Siz eğitim ve kültürde başarısızsanız diğer alanlarda, teknolojide ve sanayide de başarısız olacağınız aşikardır. O nedenle biz diyoruz ki gelin şu ücretli öğretmenler meselesini kaldırın. Türkiye'nin bir öğretmen açığı var mı? Var. Oldukça fazla öğretmen açığımız var. Yani 150-200 bin civarında öğretmen açığımız olduğu söyleniyor. 68 bin civarında bugün ücretli öğretmenimiz var. Bu insanlara da yazık ediyorsunuz. Bu ücretli öğretmenliği kaldırın. Hemen KPSS üzerinden ve de bu çocukların hakkını yemeden 10 bin kişiyi de öğretmenlik akademisine aktarmadan buradan doğru bir şekilde öğretmen ihtiyacımızı gidermiş olalım ve öğrencilerimiz Türkiye'nin her bir şehrinde, Hakkari'sinde de Edirne'sinde de Ağrı'sında da Muğla'sında da aynı liyakata ve ehliyete sahip öğretmenler tarafından eğitim gördüğü bir iklim haline dönüşmüş olsun. Bakıyorsunuz bu son çıkartmış olduğunuz kanunla beraber de siz şunu yaptınız. Siz bir yandan akademi
Egemenliğin millete, yarınların çocuklara emanet edildiği gündür 23 Nisan. Çocuklara bayram armağan eden tek liderin ne mutlu ki bizlere evlatlarıyız. Evet, öğretmenlere seslenerek Cumhuriyet sizden irfanı hür, vicdanı hür, fikri hür nesiller yetiştirmenizi bekler diyen Mustafa Kemal Atatürk'ümüzü, büyük önderimizi rahmetle, minnetle ve saygıyla anıyorum. Evet sayın milletvekilleri, bugün çocuklarımızın geleceğini çok yakından ilgilendiren ama ne yazık ki bu iktidarın eğitime yaklaşımındaki çarpıklığı, liyakate sırt çeviren zihniyeti ve geleceğimizi şekillendiren öğretmenleri nasıl değersizleştirdiğini konuşuyoruz. Evet, AK Parti iktidarı çok başarılı öğretmenlerin görev yaptığı, ülkenin zeki çocukları için fırsat eşitliğini sağlayan Anadolu liselerini sıradanlaştırarak işe başladı. Ve proje okulları açtı 2014'te. Bugün sayıları 2300 olduğu söyleniyor. Evet, başarıyı teşvik etmek, örnek eğitim kurumları oluşturmak adına Hayata geçirdiklerini ifade ettiler. Amaçlarının ne olduğu o zaman belliydi ve bugün geldiğimiz noktada bu okullar bir eğitim modeli olmaktan çok siyasi sadakatin ödüllendirildiği kadro yerleştirme alanlarına dönüştürüldü ve halen de dönüştürülüyor. En son yaşanan proje okullarındaki öğretmen tayinleriyle bir kere daha gördük ki bu iktidarın eğitim politikası bilimsel ve pedagojik gerekçelerle değil, tamamen keyfi kararlarla yürütülüyor. Üstelik bu tayinler 8 Nisan'da dönem bitmeden yapılıyor. Öğrencilerin derslerine alıştığı, öğretmenleriyle bağ kurduğu en kritik dönemde yapılıyor. Bir öğretmeni yıl ortasında öğrencisinden koparmak sadece bir idari karar değildir sayın milletvekilleri. Bu bir sınıfın huzurunu bozmak, çocukların güven duygusunu sarsmak ve eğitimin sürekliliğini baltalamaktır. Buradan Sayın Tekin'e sesleniyorum. Sayın Bakan, siz ne yapmak istiyorsunuz? Eğitim sistemini yeniden inşa mı ediyorsunuz yoksa kasten çökertiyor musunuz? Sizin
Buyurun tamamlayın.
göreviniz öğretmenleri desteklemek, öğrencilerin başarısını sağlamak değil midir Sayın Bakan? Evet değerli milletvekilleri, bugün proje okullarında yapılan atamalar yalnızca öğretmenleri değil, öğrencileri de mağdur etmektedir. Bu politikalar eğitimde istikrarı değil, eğitimle de kaosu tercih eden bir anlayışın ürünüdür. Bu ülke ne zaman liyakati terk ettiyse bedelini çocuklarımız ödüyor. Ne zaman eğitimi siyasallaştırdıysa bedelini geleceğimiz ödüyor. Bizler İYİ Parti olarak eğitimin siyasetten arındırıldığı, öğretmenin onurunun korunduğu, öğrencinin huzur içinde öğrenebileceği çağdaş bir sisteminin inşası için mücadele veriyoruz. Çünkü biz biliyoruz ki bir milletin kaderi eğitimle.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Biraz önce AKP Milletvekili Mustafa Can Bey yapmış olduğum açıklamayı yalanlamaya çalıştı. Yalancılıkla itham etmeye kalktı beni. Ama ve lakin kendisinin ilk önce kentin sorunlarını takipçisi olmaya davet ediyorum. Yapılan yatırımların programlardan izlemeye davet ediyorum. Sanırım yalancılıkla suçladığı Cumhurbaşkanlığı'nın yatırım programıdır. Cumhurbaşkanı ile bir sorunu varsa gidip Cumhurbaşkanı ile yüz yüze görüşerek bu sorunu aşabilir. Bahsedilen yolun programda belirtilen bedeli 1 milyar 226 milyon lira.
Geçtiğimiz 9 yılda buraya yapılan yatırımlar, yalanlarınıza, dolanlarınıza kaç defa yapıldı, bitti, bitiyor diye baktığımızda yapılan yatırımların sonucunda 9 yılda biten bölümü sadece %20'si. Bu yıl ayrılan pay ise sadece %6'sı. Neymiş? Sayın Can Bey, biz bu yolun bu bahsedilen süreler içerisinde bitmeyeceği iddiasını ortaya koyduğumuzda bize yalancı diyor. Yalancının kim olduğunu bu belgeye bakarak kendisi görebilir. Hatta çok uzağa gitmesin, aynaya bakarsa da kendi yüzüyle yüzleşebilir. Burada 9 yılda yapamadığınız yolun ihaleleri iptal edilmiş, yeni ihaleler açılmış, bütçe ayrılmamış. Bu sene ayrılan bütçe 84 milyon ve bitmesi için gereken para 524 milyon. Sanırım Sayın Mustafa Can Bey bu 500 milyonluk parayı kendi cebinden ayıracak. Eğer AKP'nin yönetimi böyle plansız, programsız, kafasına göre bir milletvekilinin ben bitiriyorum, ben yaptırıyorum beyanlarıyla oluyorsa bu bakanlıklar boşuna oturuyor. Cumhurbaşkanlığı yatırım programı boşuna yapılıyor. Bu planlar ve programlar boşuna yayınlanıyor. Şu anda yayınlanan projelere ve programları yalanlayan vekil AKP'nin kendi milletvekilidir. Yalanladığı da AKP'nin yatırım programıdır. Teşekkür ediyorum.
Evet. Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Isparta Milletvekili Hikmet Yalım Halıcı. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Türkiye'de dünyada olmayan bir garabet sistem var. Nedir bu garabet sistemin adı? Proje okulları. Bir önceki grup önerisinde de AKP milletvekili Hatip bu konuyu konuşuyorduk. Dedi ki öğretmenlerin ve okulların arasında bizim dönemimizde fark yoktur. Peki 2014 yılı komisyonda proje okullar konuşuluyor. Dönemin bakanı Nabi Avcı diyor ki ya bunu bu kadar endişe etmeyin bu konuda. 3-5 okulu geçmez diyor. Bugünkü Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin de o günün müsteşarı. Peki 3-5'i geçmez dediğiniz sayı ne olmuş bugün itibariyle? 2153 tane proje okul var şu anda Türkiye'de. Yani kendi söylediğinizi kendiniz yalanlıyorsunuz. Bu okullarda 80 bin öğretmen var. 5000'in üzerinde yönetici var. Bunların tamamı bakanın onayıyla doğrudan atama yapılıyor. Bakınız, öğrenciler Türkiye genelinde bu okullara girmek için belli bir puan alıyorlar, değil mi? Yarışarak bir başarı gösteriyorlar.
Peki öğretmenler hiçbir kriter gösterilmeden bu okullardan uzaklaştırılıyorlar. Yerine getirilenler de hiçbir kritere bağlı olmaksızın bu okullara atanıyorlar. Bu sistem, bu anlayış bırakın Avrupa'yı, çağdaş ülkeleri, geri kalmış Orta Doğu devletlerinde, Afrika çöllerinde, Güney Amerika'nın balta girmemiş ormanlarında hala mızrak ve taşla yaşayan kabilelerde bile olmaz. 85 bin kişiyi bir kişi atayabilir mi? Bakan hepsini mi tanıyor bunların? Mümkün değil. Peki bu listeleri kim yapıyor? Yandaş sendikalar yapıyor. İktidarın il ve ilçelerinde, teşkilatlarında hazırlanan listelerle bu atamalar yapılıyor. Genel Başkan Yardımcımız Suat Özçağdaş ve milletvekillerimizle geçtiğimiz günlerde bunun iptali için Anayasa Mahkemesi ve İdare Mahkemesi'ne başvurumuzu yaptık. Ayın 8'inde 6.000 kişiyi açıkladınız. Onun da Talim Terbiye Kurulu norm düzeni açıkladı. Şimdi reysen atamaları durdurmak zorunda kaldınız. Yani Talim Terbiye ile Personel Genel Müdürlüğü'nün birbirinden haberi olmadığı bir Milli Eğitim Bakanlığı var Türkiye'de. Bu kafayla okulları karıştırdınız. Lise öğrencilerine baskı yaptınız. Okullara polis soktunuz. Öğretmenleri de mağdur ettiniz. Kendi tarihinizin en azı 15 bin öğretmen atamasını yaptınız. Şu anda öğretmenler isyan halinde. 70 branşa saat...
Buyurun tamamlayın.
Seçimde mülakat yapmayacağınızı söylediniz ama şu anda bu garabete devam ediyoruz. Buradan tekrar çağrıda bulunuyoruz. Proje okulları uygulamasına son verin. Atama kılavuzunda sözlü sınav merkezleri atama alanlarına göre belirlenecek demişsiniz. Bu ne demek biliyor musunuz? Şu anda mülakat mağduru olan 1611 tane öğretmeni biz bilerek mağdur ettik. Bunun da farkına vardık. Bunu düzeltmeye çalışıyoruz demek. 15 bin atama yeterli değil. Sadece 100 bin ücretli öğretmen var bu ülkede. Yani atamaya 100 bin öğretmen rakamından başlamalısınız ve tüm branşlara hak ettikleri ve ihtiyaç oranında kadroyu vermelisiniz. Hani geçtiğimiz gün Yozgatlı çiftçimiz demişti ya, turbunan şalgam ile devlet idare edilmez, adaletle, hukukla idare edilir diye. Ben de buradan sesleniyorum. Tarikat